Sen ne oynuyorsun diyeceğim.
Mesut Alphan, sen hangi oyun oynuyorsun?
Araba fırlatma oyunu.
Evet, arabayı fırlatıyorsun. Bakalım nasıl fırlatacaksın.
Ama go!
Evet, tam buraya geldi.
<laughs> Tam şuraya, tam şuraya geldiğinde kazanmış oluyor.
Eğlenceli mi oyunun? Evet. Eğlenceli mi oyunun?
Ben kazandım. Hı hı.
Eğleniyor musun?
Hı hı.
Kaç zamandır arkadaşlarına video çekmiyordun?
Hı hı.
Neden?
Çünkü annem em, kanalları silmeyi düşünüyordu.
Ha, tamam.
O yüzden video çekemiyorum.
Tamam.
Hem de annem istemiyor video çekmek, çok zor, eli ağrıyor.
Tamam. Harikasın Mesut Alphan.
Oh, kazandı.
Evet, kazandın.
Kazandım.
Zaten bir tek sen oynadığın için bir tek sen kazanıyorsun, değil mi?
Ay bugün arabalar kazanıyor.
Başka bir yarışmacı yok. Başka bir yarışmacı da yok.
Anne arabalar kazanıyor.
Evet, arabalar kazanıyor.
Oh.
Evet, arabanın küçüğünü nereye koyuyorsun?
Şuraya.
Yolun sonuna. Diğerini de yolun başına koyuyorsun. O onu mu fırlatıyor?
Evet.
Çok güzel bir oyunmuş.
İkisi de fırlatıyor.
Olmadı.
İkisi de gidiyor. Bazen de hızlı olmadığında öyle oluyor. Şimdi oldu.
Evet, fırlattın.
Hızlı oluyor çünkü. Hızlı olduğunda. İstersen şunu şuraya, şunu şuraya koy. Arabayı bak bakalım. Gelecek. Bekle, geliyordu bu. Pista. Pista.
Bugün ne yaptın Mesut Alphan?
Havuza gittik.
Denize.
Ha, denize havuza diyorum ya.
Evet.
Bak. Ben boğuldum.
Boğuldun mu? Su mu yuttun yoksa denizde?
Hı hı. Evet.
Deniz nasıldı? Güzel miydi? Temiz miydi?
Güzeldi. Çok pislendi.
Evet.
Çok pis.
Kimle gittin?
Teyzemlerle.
Kuzenlerinle gittin. İsimleri ne kuzenlerinin?
Yok menga. <laughs> Bak anne.
Efendim?
Bekle. Bak bunu da hocam. Bundan sonra yürü kapatacağım. Böyle.
Aa, o zaman fırlamasını engelliyorsun.
Evet.
Zıplayamıyor araba.
Hayır.
Çok zekice bir hareket yapıyorsun Mesut Alphan.
Küçük araba geliyor.
Evet.
Getiriyor.
Evet, araba parkurunda küçüğü de fırlatıyor. Tamam. Arkadaşlarına gösterdin arabanın nasıl fırlatıldığını. Görüşürüz arkadaşları.
Hayır.
Evet, söyle.
Hayır, hayır.
Tamam, kapatmadım, söyle.
Yapma.
Tamam, söyle.
Kalsın.
Ama çok uzun oluyor, olmuyor.
Ama nasıl Ama
Tamam.
sen videolarında oyun yapıyorsun.
Tamam.
Bak bu araba burada kalacak.
Ama gördüler zaten parkurunu.
Araba gelecek. Ama
Tamam, bir daha fırlat.
hayır kapatma.
Ama küçüğünü oraya koyarsan fırlatmıyor ki. Küçüğünü ön, yolun sonuna koy.
Hem de o sı- Bak şuraya bunu koyacağım.
Parkurun sonuna koy. Evet. Bas.
Bunu buraya.
Olmadı.
Şimdi bunu şuraya koyacağım. Böyle çok iyi oluyor. Bok.
Harika. Evet arkadaşlar, çok güzel fırlattı. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Anne.
Hadi görüşürüz de.
Bu video da kötü oldu.
Görüşürüz.